Görüyoruz. Burada taze peynirimiz var.
Bunlar taze peynir. Dün üretilen peynirler. Daha sonrasında salamura yapılacaklar. Taze satışımız için taze gönderiyoruz. Kalanların hem muhafazası açısından hem de müşteri tercihi açısından salamura yapıyoruz. Bunlar mesela ikilik salamuralarımız.
Şimdi o taze peynirlerden mesela diyelim ki bu şekil tüketime gidecekse, satılacaksa bu şekil gönderiliyor.
Evet.
Eğer vakum olacaksa az önce çektiğimiz gibi vakum olacak.
Evet, vakumlanıyor.
Diyelim ki tazeden salamura yapacağız. Birlik veyahut da ikilik veyahut da 12'lik petlere koyacaksak onları bu şekilde örneği mesela koymuşuz.
Evet.
Şu anda bunlar birlik
Evet, bunların suları normal musluk suyu değil. Çünkü evet, arıtılmış su peynirde bozulmaya sebep oluyor, sünmeye sebep oluyor.
arıtılmış.
O yüzden bu şekilde veriyoruz. Suyun mesela tuz oranını yine bomelerimiz var. Zafer Bey bomelerle ölçüyor. Yani biz kafamıza göre tuz katalım, ondan sonra peynir koyalım demiyoruz. Bomeyle ölçüyorlar. Kaç bome olması gerekiyorsa o şekilde yapıyorlar. Bunlar birlik salamuralarım. Bunlar 2 kilogramlık salamuralarım. Yine dediğim gibi satışa sunulacağı zaman şu şekilde etiketleniyor.
Evet. Keçi peynirimiz.
Evet, bu keçi peynirimiz, yine üretim tarihimiz, kilogramı. Yani bir etiketin içinde bulunması gereken, üzerinde bulunması gereken ne varsa aynı şekilde yapıyoruz.
Coğrafi işaretli.
Evet, bu bizim coğrafi işaretli ürünümüz. Zaten Antep'in kendine has peyniri yerli Antepleri bilir. Keçi sütünden yapılır %100.
Keçi koyun sütünden.
Evet.
Evet, veyahut da karışımında o şekilde yapılıyor.
Buradan sonrasında başkanım lor suyundan üretmiş olduğumuz %100 doğal, hiçbir katkı maddesi koymadan lorumuz bu da.
Evet.
Bunu bu şekilde dökme de satıyoruz. İleriki süreçte ambalajlayıp da satmayı yine düşünüyoruz yani.
Evet. Burada da yine paketlenmiş
Evet, bunlar da yine 12 kilogramlık salamura peynirlerimiz.
ürünler var. Burada yoğurtlar. Burada özellikle bir şeye de dikkat etmek lazım. Özellikle zemin ve paletler ve kovalar. Paletlerin hepsi plastik, gıdaya uygun.
Şöyle gıdaya uygunluk yönünden plastik seçtik şu anda. Yerle temasını gıdaya uygun olmadığı için istenilmiyor. O yüzden altlarına palet koyuyoruz. Duvara da sıfır koymuyoruz yine. Duvardan da belli bir mesafede öne koyuyoruz.
Duvarla ürün arasında mesafe bırakmış oluyoruz. Ve dolayısıyla artı 4 santigrat derece sıcak soğukta burası hep o
Evet.
Etkilemiyor, o sürdürüyor.
ısısını muhafaza ediyor ve soğuk zinciri de kırmadan, ürünü bozmadan muhafaza ediliyor.
Bozmamış oluyoruz.
Ve
Şimdi burası bizim büyük soğuk hava depomuzdu. Bir de bunun küçüğü var.
evet. Evet. Küçük soğuk hava depomuza da geçelim. Şimdi geldik küçük soğuk hava depomuza.
Evet, burası da yine artı 4 derecede başkanım. Burada az önce gösterdiğimiz vakum makinesinde yapılan vakum peynirlerimiz var. Bunları burada muhafaza ediyoruz.
Bunlar şu anda tabii sayılı poşetlenmiş. Yarım kiloluk Yarım kiloluklar da büyük poşetlerin içerisine girmiş.
Evet, evet. Bunu mesela bizden zaten evet, bizden zaten marketlerin istediği rakama göre biz ayarlıyoruz.
20'şer, 25'erli mi?
25'erli. Market 70 tane istemişse 75 tane 3 paket gönderiyor arkadaşlar. Ona göre ayarlamasını yapıyorlar.
Evet.
Burada keçinin vakumlanmış peynirleri var zaten. Keçi sütünden yapılmış. Şimdi burası da bizim yoğurtlarımız. Yoğurdumuzu da az önce söylediğim gibi ikilik ve dörtlük paketler şeklinde ambalajlı satıyoruz. Yoğurdumuzdaki özelliğimiz, bizim yoğurdumuz başkanım öyle 10 gün alayım buzdolabında dursun gibi bir yoğurt değildir. Yoğurdumuz sulanır, ekşir, tereyağımız küflenir. Çünkü içinde hiçbir katkı maddemiz yok. O yüzden bu da sütün içine hani kıvam arttırıcı, katılaştırıcı hiçbir şey katılmamış. Saf haliyle ineğin memesinden ya da keçinin memesinden nasıl çıkmışsa o şekilde alıyoruz. Maya koyup yoğurdu mayalıyoruz.
Evet. Tabii değerli izleyiciler, şimdi şöyle bir şey var. Belki bu programı izleyenlerin büyük kısmı genelde üreticiler, köylüler izliyor ama bu işin içerisinde olmayan insanlar da izliyor. Ya maalesef genelde şöyle bir şey söylüyor. Ya işte yoğurt böyle taş gibi olsun. Yoğurt işte dolapta bir ay bozulmasın. Aslında böyle bir şey yok. Bakın, doğal bir yoğurt yemek istiyorsanız diyelim ki görüntüsü şu şekilde olacak. Bu yoğurt diyelim ki şu an kaşığı daldırıp kırdıktan sonra yoğurt sulanmaya başlayacak. 5-6 gün sonra yavaş yavaş ekşimeye başlayacak.
Evet.
Ve dolayısıyla hani öyle ya ekşimesin, örneğin işte sulanmasın, taş gibi olsun. Eğer böyle bir yoğurt yiyorsanız bilin ki %99 siz içerisine margarin katılmış, ne bileyim farklı malzemeler katılmış bir şey yiyorsunuz. Yani dolayısıyla doğalı, örneğin mesela 5-6 gün sonra eşkiyen, siz kırdıktan birkaç saat sonra sulanmaya başlayan ve 8-10 gün sonra, 12 gün sonra da küflenmeye başlayan bir yoğurttur doğal olan.
Evet.
Özellikle kendi sağlığınız için, çocuklarınızın sağlığı için özellikle süt ve süt ürünleri gerçekten hepimizin sağlığı için çok önemli.
Evet.
Ama bunu nerede aldığımıza da özellikle dikkat etmemiz lazım.
Tabii ki yani bizim bazı müşterilerimiz başkanım özellikle geliyorlar. Çünkü az önce söylediğim gibi bizim zaten satış noktamızın üzerinde yoğurdumuz ekşir, sulanır, tereyağımız küflenir diye yazıyor zaten. Biz üreticiye, tüketiciye tamamen doğal ürün gönderiyoruz. Bazı tüketiciler de az önce dediğiniz gibi biz bunu bazı yoğurtları alıyoruz 10 gün kalıyor, 15 gün kalıyor diye söylüyor mesela. Biz bunu özellikle alıyoruz diyorlar. Çünkü içinde hiçbir katkı maddesi yok. Sizin de az önce dediğiniz gibi bir süre sonra sulanmaya başlar, 1-2 gün içinde, daha sonrasında ekşimeye başlar.